Hepinize merhaba arkadaşlar. Efsane bir kuş videosuyla karşınızdayız. Yanımda Mehmet var. Mehmet de yıllardan beri kuşçu. Kaç yıldır kuşçusun Mehmet?
Ben yaklaşık on beş on altı yıldır kuşçuyum.
on beş on altı yıldır, yani doğduğundan beri kuşçusun neredeyse.
Evet, doğduğumdan beri kuşun içindeyim.
Yani kuşların içinde her zaman.
Evet.
Bana şimdi uçurmayı nasıl öğretecek? Ee, uçurmayı öğretecek. Ben şu an iki tane kuşum adam akıllı dönüyor. Yani diğerleri fazla dönmüyor ama o bak e, karşıda benim balinayla postam var. Ben ona posta diyorum. Onun normal cinsi ne?
Doğrudur. Göy postadır.
Göy posta. Göy postamızı e, balinayla birlikte uçuracağız ve yeni yavrularımız çıktı arkadaşlar. Yani görün var ya, çiçek gibiler. Maşallah demeyi unutmayın yoruma. Yani yoruma bir maşallah yazarsa iyi olur. Çünkü göz çok var yani bu kuşlarda zaten pis.
Evet, evet, kuşlarda, evet, evet. Göz çok pis.
Ben şimdi Mehmet, ben kuşlara falan hiç ilaç vermedim daha.
Tamam.
Vitamin vesaire vermem lazım mı?
Evet, vermen lazım.
Hangi ilaçları önerirsin?
Mesela Tromix verebilirsiniz rahatsız olanlara.
Evet.
Bebek aspirinle limonu karıştırıp verebilirsiniz.
Faydalı oluyor onlar.
Faydalı, evet.
Bu samırsak ne?
Sarımsak kafası sallamaç olursa verebilirsiniz.
Suyu aynen. He, normal bir şeyde de veririz mi faydası olsun diye.
Genel olursa. Normal bir şekilde de verebilirsiniz. Faydası olmaz. Aşılarını yapabilirsiniz yavruların ölmemeleri için.
Değil mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar e, sizi çok bekletmeden yuvamıza bir geçelim. E, Mehmet de bir yavrularımıza baksın, kuşlarımıza yorumlasın bir ne diyecek bakalım. Şimdi yuvamıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yuvamıza geldik. Kılıç Bey, kuşlarımız nasıl?
Kuşlarımız bu kuşlar arkadaşlar süs kuşlarıdır.
Değil mi?
Genellikle süs niyetine kolay kolay uçurmazlar bu kuşları kimse.
Bunlar yani kolay kolay böyle uçmayı almazlar.
Bunlar evet süs kuşlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekil. Yakalayalım arkadaşlar.
Bunlarda sinek falan yok değil mi yani gördüğün kadarıyla?
Hayır. Şu gördüğüne perçemli diyorlar arkadaşlar, kepezli bu şekil.
Ama güzeller değil mi maşallah yani.
Patikliler arkadaşlar. Bunlar süs kuşlar arkadaşlar. Bunlar kolay kolay posta kuşlarla uçamaz arkadaşlar.
Değil mi? İçlerinde hangileri uçar? Bana de ki ne, şu kuşları uçur. Bunları öğret uçurmayı. Hangileri uçar?
Görüş açım arkadaşlar. Mesela bu kuş uçar.
O uçar mı?
Evet.
Onu şimdi uçursak peki?
O şimdi ama yavru en az daha sulu açılmamış.
Değil mi? Daha o yavru yani.
Evet, yavaş yavaş daha sonra bu uçar. Mesela bu da yavru, daha yeni yeni sulu açılmış.
Ama bunları dışarıya alıştırmam lazım değil mi?
Açılmamış. Evet, bunlar dışarıya alıştı.
Nasıl alıştıracağım yani, ben böyle dışarıya çıkaracağım falan.
Dışarı çıkarıp bir iki hafta boyunca duvara kaldırıp indireceksiniz. Sekeye kaldırıp indireceksiniz.
Değil mi?
Kimse olmadığı zamanlar bırakacaksınız. Çünkü sağdaki soldaki kuşçu arkadaşlar tuttu mu vermiyorlar.
Evet. Doğru. Şu siyah kuşumuzun cinsi ne?
Mesela bu arkadaşlar kara yapışkan diye geçiyor.
Hele bir tutsana şimdi onu.
Arkadaşlar. Bu da sadece patiklidir arkadaşlar. Diğerleri gibi perçemi, kepezi yoktur arkadaşlar.
E bu yani güzel kuş mu?
Sadece patiklidir.
Sence? Uçmaz değil mi? Bu da uçmaz.
Uçar, uçar ama çok çok bir süre havada kalamaz.
Diğer kuşlar gibi havada kalmazlar.
Diğer kuşlar gibi havada havada kalamaz.
Bak mesela onun yavrusu şurada. Şu an altında. Kaldır kasayı buradan.
Mesela burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane yavrumuz, bir tane de yumurtamız var.
Ha bak. Nasıl, güzel mi?
Güzeldir arkadaşlar.
Şu yumurta boş mu dolu mu ben bilmiyorum ha.
Bölmez. Şimdi bu yumurta cıl çıkmış arkadaşlar.
Değil mi? Bunu alalım o zaman.
Evet, bunu altından alalım.
Şu yumurtaya baksana bir.
Şimdi bu cılk arkadaşlar.
Ver onu bana istiyorsan. Hatta oraya indir tamam.
Bu cılk değil.
Ocak değil mi?
He, bu çıkar.
Ama ona oturmuyorlar ha uzun zamandır.
Ama bu
Bir şey olur mu?
o zaman bu yumurtayı atalım. Çıkmaz.
Tamam onu da al abi. Onu da alalım.
Bu yumurtayı da atalım.
Aynen.
Annesi babası oturuyormuş.
Tamam. Ee, şurada yeni yavrularımız var altta.
Burada mı?
He, oranın içinde yeni yavrularımız var. Onlar nasıl? Güzeller mi?
Hiç yerinde durmuyor bunlar.
<laughs> Güzel. Aa, onun cinsi ne?
Arkadaşlar bu da gördüğünüz gibi beyaz yapışkan arkadaşlar. Şimdi büyüdü mü daha çok belli olur.
Daha güzel olur değil mi?
Evet.
Bak orada bir tane daha vardı. Aynen.
Mesela burada bir tane daha var. Gördüğünüz gibi henüz daha kanatları tüylenmemiş.
Yani daha yavrular değil mi?
Ufaktır yavrular arkadaşlar.
He. Tüyler yavaş yavaş çıkıyor.
Yerlerine girsinler.
Şu an altında yok diye biliyorum yumurta.
Şimdi buranın altında bir şey yoktur arkadaşlar.
Yok. Aynen. Şu kral aa bak buranın altı, bak burada var ya kuşlarımız kaç defa yumurta yapıyorsa da çıkmıyor. Nedeni ne olabilir? Yumurtalar çıkmıyor. Kimileri diyorlar ee, belki kısırdır annesi veya babası.
Kısır değildir. Kısır olsa annesi babası doğurmaz arkadaşlar.
Değil mi?
Bu belli bir süreden sonra oturmayabilir. Korkmuş olabilir orada yumurtayı ele aldığımızda kokuya annesi babası gelip oturmaz mesela arkadaşlar.
Değil mi? Öyle öyle. Bak benim bu kuşumdan çıkan, bak bu kuşumun ya, yavrusuna bu mu o bilmiyorum da. Hepsi ya engelli çıkıyor ya bir değişik çıkıyor ya.
Ee, bu genellikle arkadaşlar bunun erkek değil mi bu?
Bilmiyorum vallahi erkek mi dişi mi.
Bunun dişisi belki anne oğuldur.
Değil mi?
Bacı, bacı abidir. Bunları o şekilde yavrulattı mı yamuk yumuk çıkabilir.
Ondandır. Sıkıntı oluyor.
Şimdi mesela nasıl bir akrabalar kolay kolay evlenmiyorsa bunlar da o şekildir arkadaşlar.
Doğru. Doğru. Ama kuşlarımız mermi değil mi?
Kuşlar ama güzel kuşlar arkadaşlar. Hepsi paralı kuşlar. Ucuz kuşlar maşallah demeyi unutmayalım.
Maşallah diyelim. Yani bunlar ee, satmak için değil de değerleri nasıl bunların yani? Ben satmam şahsen hiçbir zaman.
Ya bunlar bunlar süs kuşlar arkadaşlar, satılmaz. Mesela yavru yavrular ne güzel yavru mesela beyaz.
Şu köşedeki siyahın ne cinsi?
On kara kişi sansür diyelim arkadaşlar buna da.
O, o, o da güzel değil mi?
Sansürdür ha.
Bak onu bazen uçuruyorum, o da güzel uçuyor ha.
Ha. O da uçar yavruluktan yeni çıkmış arkadaşlar ama yalnız o kuş dişi arkadaşlar.
Gidebilir mi yani?
Gidebilir. Çünkü bu burada kuşçu çok olduğu için yakalıyorlar, vermiyorlar arkadaşlar.
Yani e, vermeleri için yem mi teklif edeceğiz? Ne yapacağız?
Demeleri için tanıdığın çıkarsa misal Adama bir yirmi otuz milyon verirsiniz, alırsınız veyahut da yerine bir iki kuş verirsiniz.
Vay be, para istiyorlar değil mi?
Bu şekilde hiç emek boş arkadaşlar. Sen şimdi burada yavrulatıp emek arkadaşlar yakalayıp vermiyor, para istiyor.
Değil mi? Doğru doğru.
Yerine kuş istiyor, yerine bana kuş al diyor, kuş ver diyor, vermiyorlar.
Şimdi onlar da o kuşun karakterine bağlı.
Evet, yani tanıdık onun veri, kimileri vermiyor arkadaşlar. O yüzden elimizden geldiği sürece biz de bırakmıyoruz.
Evet.
Bazen dışarı bırakıyoruz kuşçular damda yokken.
Arada onlar da kuşlar rahatlasın diye.
Evet, kuşlar damda yokken diye.
Şimdi dışarıya kuşlarımızı uçuralım o, o balinayı falan.
Uçuralım.
Yani sen bana bir uçurmayı öğret.
Ama şimdi biri elvan, biri post olduğu için arkadaşlar birbirine ayak uydurmayabilirler.
Değil mi?
Biz yeni yeni uçuracağız. Gelin hep beraber izleyelim.
Diyelim. Aa, uçtular. Vallahi aa işte böyle ayrılıyorlar. Görüyorsun değil mi? Bak o farklı yere gitti, bu farklı yere gitti. Böyle uçuyorlar işte.
İşte arkadaşlar şimdi bu iki tane farklı uçma sebebi hem yeni yeni uçuyorlar, bir de az olduğu için, iki tane olduğu için birbirini zor biliyorlar havada.
Evet ama bak şu an beraber uçuyorlar gibi.
Ama mesela
Yine farklı oluyor. Bak balina kafa başka yere gidiyor.
işte,
Posta başka yere gidiyor.
işte şu şekilde bir bölük olsa arkadaşlar toplu beraber uçarlar.
Evet. Ama işte öyle bölük olmuyorlar ha.
Ama şimdi işte şimdi böyle iki tane olduğu için birbirini havada zor görüyorlar. Bir de az diye bu şekilde uçuyorlar arkadaşlar.
Evet.
Yani zamanla böyle yirmi, on tane, otuz tane oldu mu onlar da aynı bölükle uçar.
Ama şu an beraberler bak görüyorsun değil mi?
Bak şu an beraber uçuyorlar.
Aynen. Ya böyle böyle alışacaklar ama değil mi?
Ve
Bak şu an karıştılar.
bunlar bunlar bu şey.
Bak benim balina karıştı.
Evet.
Oraya gitti. O da.
Ama bu da burada arkadaşlar.
Ama bir şey diyeyim mi? Bu, bu hiç karışmıyor ya.
Bu daha yavruluktan yeni çıkmış bölügü bilmiyor arkadaşlar.
Yani değil mi? Beraber uçmayı bilmiyor.
Beraber uçamıyor, ayak uyduramıyor. O şekil.
Ee, bakın şu an onlar giderler var ya, ben sana bir şey diyeyim mi? Yarım saat sonra gelirler. Böyle. Ha, uzun zaman uçmadıkları için ama şu an yine birleştiler, geri ayrıldılar.
Bak arkadaşlar bölükle uçma sebebi de bu şekil. Bölük olursa beraber uçarlar, ayrılmazlar.
Evet. Şu an benim kuşlar hangisi karıştı havada?
iki üç tane olduğu için bilemiyor hangisi bizim olduğumuz. Bir sürü kuş var havada.
<laughs> Aynen. <laughs> Gelene kadar gel geldiklerinde hangisi bizimse inerler zaten.
Evet. Evet doğrudur.
Ama beğendin değil mi kuşlarımızı?
Yani kuşlar güzel.
Onları da bir avluya çıkaralım mı?
Çıkaralım.
Gitmezler herhalde.
Yok gitmezler.
Yana kalsın içeri. Sen de yavrusun gel. Bak oğlum neyse siz çıkın tamam. Ya dışarı. Yem atalım mı bunlara biraz? Aa bak o poşetin içinde.
Atalım gitsinler.
Aa bak balina hemen geldi, gördün mü? Benim posta bak uçuyor şu an tek başına. Ee, balina geldi. Bak balina niyet hep içeriye girmek.
Yuvaları olduğu için, yavruları olduğu için girmek istiyordur.
Değil mi? Bir de sevgilisi var içeride.
Yuvasını seviyordur. Yuvasını seviyordur. O yüzden.
Bak benim posta var ya hiç inmiyor ha.
Evet, mermilerimiz böyle ateş ediyorlar hepsi. Bak bu çıkanlardan hangileri uçar? Hepsi uçar bence değil mi?
Uçarlar, evet uçarlar işte.
Uç ama alışmamışlar.
Uzun süre havada kalamaz mesela arkadaşlar.
Ama güzeller değil mi? Yani beğendim.
Evet güzel arkadaşlar.
Her zaman istiyordum bir tane kuşçu damla gelsinler. Aa benim değil mi?
Evet senin kuşçuya konacağım.
Her zaman bir kuşçu e, gelsin de kuşlarıma bir yorum yazsın dedim. Yani iyi mi bakıyorum, kötü mü?
Kuşlar güzel arkadaşlar. Şimdi süs kuşlarıdır.
Ya bunlardan çok bir şey beklememem lazım.
Bunlar evet zevkine düşkün adamlar bu şekil kuşları besler. Şimdi kim adamlar posta besli, besliyor, kimileri elvan besliyor. Kimler de böyle yapışkan taklacıl besliyor.
Senin kuşlar kaç tane var?
Benim damımda elli altmış tane de kuşum var benim.
Yani Kılıç gerçekten dediğim gibi yıllardan beri bu işi yapıyor. Artık kuşları bak şunlar senin değil mi?
Evet.
Bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Ya maşallah demeyi unutmayın. Yani kuşları iyi ya. Ha, hepsi uçuyor ha seninki.
Ha, benimkiler uçuyor. Benimkiler ama bu şekil patikli süs kuşları değil arkadaşlar.
Seninki her nesi yar, yarış uçuyor. Yarışçılar uçuyor.
Yarış kuşu da değil arkadaşlar. Benimkiler elvan posta karışık benim kuşlar.
Elvan nasıl oluyor yani? Elvan nedir yani? Açık.
Elvan kuşlar mesela pahalı kuşlar. Çehçilli gibi, kara gümüş kuyruk gibi değerliler.
Değerli. Bir şey diyeceğim. Benimkilerin içinde ya şu şu kuşun senin var ya en pahalısı dediğin hangisi?
Mesela benim gözümde en pahalı dediğim kuş arkadaşlar biraz önce uçurduğumuz balinası.
Evet.
Bir de şu beyaz tabeler arkadaşlar.
Tabelerin çiftini ne kadar verir sence?
Çiftini bir kahveden sen almaya kalksan yüz elli iki yüz T L'den aşağı alamazsın.
Allah Allah, o kadar var mı ya?
Pahalılar arkadaşlar. Bir
Ama bir şey değil mi yani güzel ama ben var ya bir şey değil mi? Yani çok para verse de vermem ya. Bunlar ben evlatlarım gibi. Şimdi ben büyüttüğüm için ben vermek istemem.
doğru da arkadaşlar. Şimdi kendine yavrudan nasıl bir çocuğu büyütüyorsan kuşlar da o şekilde emek veriyor.
Senin sen daha iyi bilirsin bu bağı yani kendi kuşlarının içinde.
Evet, ben de satamıyorum mesela. Çünkü neden? Küçüklükten beri benden çıktığı için, yumurtadan beri benden büyüdüğü için evlatmış gibi seviyorum ve kolay kolay satamıyorum.
Evet.
Satmak da istemiyorum.
Doğru doğru.
Karını verseler bile vermek istemiyorum. Çünkü emek vermişim ben o kuşa.
Doğru doğru. Bak benim balina olsun yani diğerleri olsun ben çok seviyorum. Balina seni ne kadar eder ortalama? Balina ne kadar eder?
Yani bir altmış yetmiş milyon eder arkadaşlar.
Ben elli T L'ye aldım o kuşu.
Evet, doğrudur şimdi ama kaç bir, bir yıl önce aldınız.
Zamanında. Abim aldı. Evet.
Şimdi piyasa uçuyor bazen kuşların.
Ama bir yıl oldu ya bize iyi alışmış ama değil mi?
Evet, bir yıldan beri damda olduğu için iyi alışmış.
İyi alışmış. Ya görüyorsun ha bunlar abi böyle odun gibiler, hiç uçma yok ya.
İşte bunlar süs kuşlar arkadaşlar. Böyle bir stres atmak için dama çıkarsın. Bu şekil anca uçabilirler. Mesela
Ben hep böyle yaptığım ama ya başka yerlere giderler diye çok korkarım.
bu şekil. Bu şekilde arkadaşlar.
Ama şu duvardakilerden bence bir ışık var ya uçarlar diye.
Uçarlar. Uçmayacak kuş yok. Fakat dediğim gibi Öbür kuşlar gibi yarım saat, bir saat, kırk dakika havada kalmazlar. beş on dakika uçarlar. Geri de evine dönerler.
Geri gelirler.
Evet.
He. Bu arada posta gitti daha gelmedi. Bak böyle işte posta var ya gidiyor saatlerce gelmiyor.
İşte bak mesela biraz önce dediğim gibi posta kuşla elvan kuş bir uçamaz arkadaşlar. Bak elvan dediğim balin oluyor. Bak mesela on dakika uçtu geldi. Postamız da bak yarım saattir yirmi dakikadır uçuyor gelmedi. İşte bu postayla elvanın farkı arkadaşlar.
Evet. Ama aslında var ya şu an ben bunları çıkarmasam var ya balinayı ben saatlerce uçuruyorum. Ciğerleri açısın. Geldiğinde de ağzı açık geliyor. Susamış mı oluyor öyle?
Bu susamış oluyor arkadaşlar. Bir de çoktandır uçmadığı için birdenbire aniden uçunca yoruluyor.
Nefesi kesiliyor yani.
O yüzden ağızları da açılıyor.
Şimdi mesela bir sigara içen, e, içen insan.
Bir insana sigara içti mi yokuşa çıkamıyorsa sporcuyla sigara içene bir tutmadığımız gibi arkadaşlar elvanla posta kuşuna bir tutmayacağız.
Bunlar da öyle. Evet. Bir kaldıralım mı karşı duvara?
Kaldıralım arkadaşlar.
Aa, oradan bir kaldır. Evet şimdi arkadaşlar. Karşı duvara bir kaldırdık.
Dediğim gibi arkadaşlar. Dediğim gibi
Bak böyle kalkan kalkıyor. Kalkmayan da kalkamıyor.
biz uçurmak istemiyoruz arkadaşlar.
<laughs> Şu kapıyı açalım. Gelmek isteyenler girsin içeri. Arada böyle e, işlerine bak şöyle yabana giriyor.
Böyle yabancı geldi mi yabana onları uçuralım gitsin arkadaşlar.
Onlar da hastalık verebilir aslında.
Onlar da hastalık veriyor. Mesela geliyor kuşlarla beraber yemiyor, kusuyor veyahut da bazen suyunu içiyor, suluğunda hastalık bırakıyor.
Evet.
Bunlar da o şeyler arkadaşlar. Bakın böyle yabancı kuş geçiyor. Biz tutmadan yani değiliz. Biz ki dalga amaçlı bu şekilde yarım saat bir saat stres atıyoruz.
O yani.
Başka da yani bir şey diyeceğimiz yok.
Karşıya bir uçursana hepsini. Düşmezler değil mi aşağı?
Ya bunlar arkadaşlar yeni yeni yavru. Ben yeni yeni uçmaya başlıyor.
Aynen. Dur o gelsin.
Bunlar uçmasın.
Ki.
Çünkü mahalleye düşer kedi var.
Ya benimki çok düştü ama bir şey diyeyim mi?
Alıp götürüyorlar.
Şunların asaletine baksana ya. Hepsi var ya, racon kesiyorlar ha. Ben seviyorum kuşlarımı ya. Vallahi arkadaşlar yoruma maşallah demeyi unutmayın. Yani kuşlarım güzel de bu yabana niye gitmiyor lan?
Bu da acıkmıştır geliyordur arkadaşlar.
Verdim ben ona yem verdim az önce. Ben arada atıyorum böyle yabanalar yem.
Yani arada atma iyi oluyor. Çünkü neden derseniz bu hayvanlar sokak hayvanları.
Yetimler yani bir nevi.
Belki yavruları vardır okulun çatı gibi yerlerde veyahut da yüksek binalarda.
Aynen.
Anne baba acıkıyor, mecburen gelip böyle damlarda, mahallelerde, çatılarda, camilerde yemini yiyip yavrularına yem götürmesi için arkadaşlar böyle kumrular oluyor mesela. Ancak bir pençe yem atmamız lazım. Mesela sonuçta hayvanlara da yazık.
Doğru.
Nasıl sokak hayvanları, kedi, köpek ve benzeri hayvanlara yattı mı bunlara da o şekilde düşünelim arkadaşlar.
Doğru valla. Mehmet Reis valla güzel yorumlar yaptı. Yani ben de şimdi elimden geldiği kadar çıkarıyorum. Hafta içi müsait olamadığım çık- çıkaramıyorum. Yani yasaklarda böyle rahatlıkla çıkarıyorum. Yani geziyorum, vakit geçiriyorum. Ama ben her zaman uçurmayı isterim. Yani böyle dönsünler. Hayvanlar her zaman yani böyle özgür olmak isterler. Şimdi ben kafeste tuttum ya üzülüyorum.
Doğrudur.
O yüzden böyle arada çıkarıyorum. Bunlar da uçmuyorlar. Göstersene bak.
Oradalar hep. Böyleler yani, hep böyle. Oraya giderler, öyle dururlar.
İşte süs kuşu anne babası yavruya baktığı için karınları da tok oldu mu uçamıyor işte.
He. Evet.
Böyle konuyorlar. Yarım saat, bir saat orada duruyorlar. Beş dakika, on dakika geri evine geliyor. Çünkü bu hayvanların da yavrusu burada olduğu için bırakıp gidemiyorlar.
Aa bak posta, bu değil mi bizim kuş?
Buralara kalkıp geliyorlar.
Bak o değil mi?
Yok, bizim posta henüz daha uçuyor.
<laughs> Nerede gitti?
Ortalıklarda da yok.
<laughs> Gitti, gözükmüyor şu an.
He. Ama mesela bir yavrumuz gördüğünüz gibi oraya düştü.
Ya uç. Ha? Bunlar mı korkuyorlar?
İşte yavrudur arkadaşlar bu kuşlar. Mesela şöyle gelelim, anne babaları gelsin.
Ama gelirler bence ya.
Biraz yem atalım.
Yani gel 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 gel. Vallahi o kalktı.
Soğuk ha, tamam. Ha geldi, gel gel gel.
Aa orada Yasin.
Dur tutsun, tut tutsun onu.
Onu tutabilirsen tut. Gitmesin o. Arkadaşlar kuşumuz aha aha gitti o.
Dur. Geliyor arkadaşlar.
Evet.
Dur. Ha geldi arkadaşlar.
Bak bunlar da uçmak istiyor yani.
Evet, arkadaşlar bu yavru olduğu için henüz daha yeni yeni uçuyor.
Ama iyi bir şey değil mi? Bak gitti geldi.
Evet.
Sonuçta yerini biliyor yani.
Evet, evet. Evet, bu şu an bile yerini bildiğini gösteriyor ve bunun yerini bilme sebebi nasıl öğretiyorsunuz, nasıl alıştırıyorsunuz dedim arkadaşlar. Şimdi burası gördüğünüz gibi tel örgüdür arkadaşlar. Kuşlar burada geldi mi damı görüyor, duvara kalkıyor, iniyor. Mesela karşıya kaldırdığımız gibi sağını solunu öğreniyor. Öyle bir iki tur atıp hemen geliyorlar. Şimdi bir çocuk nasıl doğar doğmaz yavaş yavaş yürümeyi öğreniyorsa bu kuşlar da o şekilde. Yavaş yavaş uçmayı öğreniyorlar.
Gel gel gel. Normalde var ya yan, <laughs> yanıma gelip de böyle konuşamıyorlar ha, sen vallahi konuşuyor.
İşte.
Ya bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Her zaman doğallık gerekir. Hani şimdi sen eğer doğal olmasan, yapmacık olsan böyle konuşmalar falan olmazdı.
Biraz Olamaz.
Adam gerçekleri söylüyor yani, benim kuşlarım iyi demese de olur, kötü demese de olur. Yani şimdi şöyle, ben kuşlarım süs kuşu yani. Ben istediğim gibi bakarım yani, istediğim gibi veririm ama ben zarar vermeden de bakmayı isterim. Çünkü şöyle, bunlar benim evlatım oluyor. Yani bunlar benim evlatlarım. Ben şimdi bunlara kötü baksam herkes beni kötü yorumlar. Sen geldin burada kötü yorumlarsın dersin, oğlum bu nasıl kuşlara bakmak dersin.
Doğrudur. Doğrudur.
Ben yemlerini, bir yemini göstersene. Bak benim yemler şöyle göstereyim. Sence iyi mi kötü mü? Bu yorumlasana. Yani bunlar iyisi mi kötüsü mü?
Bu yemler arkadaşlar şu şekilde baktım mı?
Yani dürüst ol ha.
Bu yem güzel yem arkadaşlar. Çünkü neden derseniz aynısını ben de atıyorum.
Ya bunlar,
Çünkü biri ağdarı, mısır, buğday, sile dediğimiz yemler. Bu yemin kilosu şu an olmuş altı milyon arkadaşlar. Karışık yem şeyler.
ben otuz milyona şu poşetin yarısını alıyorum sadece.
altı milyon olmuş. otuz milyona gördüğünüz gibi arkadaşlar şu ana yem.
Düşün. Aa bunun yarısını alıyorum. Aynen.
Kilosu bir buçuk milyona gene yem var arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz?
Ya var var.
Az olsun yem pahalıya alak arkadaşlar, temizini alak. Şimdi siz nasıl evinize bir eşya aldı mı ucuzu olup kötüsü, iyisi olup pahalısı oldu mu onu alıyorsanız biz de bu şekil pahalısını alıyoruz.
Abi şimdi
Kuşları bu şekil hasta da olmaz. Yavruya da daha iyi bakar. Çünkü her biri ufak yem olduğu için yavrunun boğazında daha iyi geçiyor.
yani e, yemlerimiz mermi gibi.
Yemlerimiz güzel arkadaşlar, kaliteli.
Aynen. Çünkü ben adama soruyorum abi diyorum. Bana en kalitelisini ver. Çünkü kaliteli almak her zaman iyidir.
Doğrudur.
Düşünsene sen evde e, kötü bir yemek yer misin? Yemezsin.
Yes.
İyisini alırsın.
Ya,
Bunlar senin evlatların oldukları için sen de bunlara iyisini alacaksın.
ya mesela bir elbise gibi düşünelim arkadaşlar. Bir mağazaya gidip yirmi milyonluk kazak da var, elli milyonluk kazak da var. yirmi milyona bakıyorsun nasıldır?
Yani.
elli milyona bakıyorsun o da nasıl. Sen ne yapıyorsun? Bu güzel ya değil. Bütçene göre alıyorsun.
Doğru doğru.
Bizim kuşlarımız da bu şeyler arkadaşlar. Yemden yalnız sıkıntımız yok. Yemimizi, ilacımızı düzenli veriyoruz.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Vallahi kral videoma geldiği için sana teşekkür ederim.
Önemli değil.
Yani beğendin değil mi kuşlarımızı?
Evet, kuşlar güzeldir arkadaşlar. Siz de umarım beğenirsiniz.
Aynen. İnşallah ya bizim takipçiler zaten beğeniyorlar yani.
Bir, evet.
Mu
Bir yorum beğeni elinizden geldiği sürece yapın arkadaşlar.
Aynen vallahi. Bit bitirişi sen yap.
Bitirişi ben arkadaşlar fazla bir şey demek istemiyorum. Ben geldim gördüm. Kuşlara baktı. Kuşlar gayet hoşuma da gitti benim. Dediğim gibi şimdi kim adam beğenmeyebilir, kimileri beğenebilir.
Evet.
Herkesin zevkler, zevkler ve renkler tartışmaz arkadaşlar.
Doğru. Evet.
Umarım siz de beğenmişsinizdir. İnşallah bir dahaki videoda daha değişik kuşlarla ve daha bir şekilde, güzel bir şekilde karşınızda olacağız arkadaşlar.
Evet. Aha geldi bak, bu bizim değil mi?
Başka bir şey. Evet arkadaşlar, postamız daha yeni geliyor evine.
Aynen. Bak gitti.
Gördüğünüz gibi bak gitti, yarım saat sonra beş şekil geldi.
Bak aa. Bak. Bak gördün mü?
Arkadaşlarının yanına kondu.
Güzel değil mi aslında bu?
Güzel kuş arkadaşlar.
Değil mi?
Dediğim gibi postala elvan bir kıyaslamayalım asla. Bunu kuşçular da bilir arkadaşlar.
Doğru. Evet. Arkadaşlar neyse kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.